Arkadaşlar, ben Halil Kerem. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars serimizin kaldığı yer, Brawl Stars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bugün efsane bir taktik buldum. Ama şaşırmayın, ben buldum. Ee, ben buna efso taktik diyorum çünkü gerçekten efsane bir taktik. Şimdi, şimdi e, bugün bugünün e, seçilen hesapla tek hesaplaşma haritasına giriyorsunuz. İnşallah biraz şansınız vardır ve sizi iki kutunun olduğu bir bölmeye atar. Beni bir kutunun olduğu bir bölmeye attı. Olsun. Şimdi önce şu e, yanınızdaki yükü alıyorsunuz veya yük yoksa da direkt devam ediyorsunuz. Geliyorsunuz. Sonra bu duvara, duvarın bitişine yakın bir yerlerdeyseniz ortaya kapışma alanına geliyorsunuz. Sonra devam ediyorsunuz, devam ediyorsunuz. Buradan başka bir kutucuğun içine giriyorsunuz ve tam ortalarda olması lazım. Sonra burada bekliyorsunuz. Adamlar ya birbirlerini yiyorlar ya da zıplarken gaza ölüyorlar yanlışlıkla. Bak mesela hepsi gaza ölüyor şu an. Hepsi gaza öldü. Gördünüz mü arkadaşlar? Ve hepsi de bana geldi. Direkt e, bu şeyle direkt e, bir istediğiniz karakteri on rütbe veya on beş yirmi rütbe yapabilirsiniz.
Time to go to work.
Gel buraya. Mesela duvara duvar vurabilen bir e, karakteriniz varsa böyle duvar vurup e, karakter de azaltabilirsiniz.
That's what you get.
Bana benim şansıma ikidir duvar yakını geliyor. Ama olsun. Bu sefer savaşmayacağım tabii ki de. Efso taktik bunun için var. Adam resmen bize demiş ki alın kupa kasın ve bırakın bu haritayı demiş yani. Bunu yapan kişi. Bakın hepsi bana ölüyor. Hepsi bana yazılıyor. Hepsi bak. Daryl da ölmüş, bana yazıldı. El Primo bana yazıldı. Yukarıda solda. Hmm. Bak Shelly öldü, bana yazıldı mesela. Kolay kupa kasma taktiği. Çok kolay, gerçekten kupa kasılıyor. İsterseniz deneyin. Demin de bir tane video çekmiştim böyle. Ee, ama şey e, kaydı açmayı unutmuşum.
I'll fix this situation.
Gel. Sen Penny gel. Gel buraya gel. Penny Penny. Mesela buradan o Penny'yi alacağım ben. Tabii yanıma gelirse şuraya. Ve aldım.
<laughs> I got plenty more where that came from.
Burada ee, Jesse ile ay Jackie ile başka bir taktik daha var. O da e, ultinizi doldurup adamı çekip duvar yanına sonra onu öldürmek. Bakın hepsi gaza gidiyor. Hepsi bana yazılıyor. Hepsi bana yazılıyor.
I'll fix this situation.
Jackie'yi on rütbe yaptıktan sonra şey yaparız. Ya da Jack...
I'll fix this situation.
Aa! Bana mı denk gelir ya? Abi burada şey yok. Ram zıplanacak yer yok ya. Bana mı denk gelir ya? Öf. Hadi be. Duvar kırıcı bir yer, bir şey, bir karakter olsun. Şu duvarı kırsın veya bu duvarı kırsın ya. Hadi ya. Kaldım burada.
That's what you get.
Neyse. Allah'tan ga gaz geliyor. E, ya evet. Hepsi gaz öldü. <laughs>
Time to go to work.
Hızlı hızlı kupa kasıp e, böyle e, ilerleyebilirsiniz. Brawl Pass kademeniz varsa Brawl Pass kademenize ilerleyebilirsiniz.
Time to go to work.
Kolay kupa kasma taktiği. Onlar orada bekliyorlar ya nedense. Ben de böyle bekliyorum. Birazdan hepsi gazı ölür. Hayır. Gördünüz mü arkadaşlar? Hepsi gazı öldü. Son kişi de gazı öldü. Ölecek. Yani birazdan. Ya gaz ölmezse ben öldüreceğim. Nerede bu adam ya?
Adam nerede? Arkadaşlar görebiliyorsanız söyleyin lütfen. Allah. Anlamadım ki. Neyse.
Time to go to work.
İstediğiniz karakterlerle bu şeyi yapabilirsiniz, taktiği. Ben böyle sadece taktiği göstermek için altı yedi dakikalık bir video çekmek istedim. Günün ikinci videosu oldu hem. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı. Hepinize iyi akşamlar.